GTA 6 eğriye eğri doğruya doğru. Seven sevmeyen herkes bu oyunu merak ediyor. GTA 5 ile başarı yakalayan Rockstar Games GTA Online ile başarısına başarı kattı. Hatta o kadar başarı kattı ki şu an GTA 6 çıkmadıysa sebebi GTA Online'ın başarısından geliyor. Firmaya deli gibi para kazandırıyor ve bu paranın suyu pek kesilecek gibi de durmuyor. GTA Online bu kadar başarı yaptıktan sonra herkesin aklında bir soru belirdi. Sıradaki GTA oyunu nasıl olacak? Ne yapacaklar? Neler ekleyecekler? Online kısmında neler gelecek? Rockstar piyasayı tekrardan sallayabilecek mi? Bunların hepsini çok uzak olmayan bir zamanda göreceğiz. Biliyorsunuz ki Rockstar GTA 6 ile alakalı herhangi bir açıklama hala yapmadı. Yani oyunu resmi olarak duyurulmadı ama herkes oyunun şu an geliştirildiğini biliyor. Biz bugün GTA 6 ile alakalı sızan bilgileri sizler için derleyip topladık. Etrafta bir sürü teori var. Bu bilgilerin çoğu biliyorsunuz ki güvenilir değil. Yani her teoriyi ve söylentiyi almadık videoya. Millet neler neler üretiyor GTA için görseniz. Şimdi tutup da videoya Vin Diesel de oyunda olacak desem nasıl olur? Olmaz değil mi? Zaten Vin abimizin The Chronicles of Riddick dışında pek iyi oyununu da görmedik. Hele ki o son oyunu. Eyvahlar olsun. Neyse. Her bilgiyi almadık, boku çıkmasın diye. O yüzden güvenilir kaynaklardan sizlerle şöyle esaslı bir GTA 6 teori ve söylenti videosu hazırlayalım dedik. Fakat böyle hayran teorilerin olduğu biraz daha az absürt olan söylentileri de ele aldık. Şimdi teorileri kurmak veya duyulan bilgilerin üstüne yorum yapmak tek başına keyifli olmuyor. O yüzden bugün yanımda kanalımızın tasarımcısı Berke var.
Merhaba.
Berke ile birlikte madde madde sızan bilgileri, teorileri sizlere bahsedeceğiz ve son olarak da yorumlama yapacağız. Evet.
Evet. Bize bir intro lazım.
Bize kesinlikle bir intro lazım.
Can, bize bir intro gönder.
Şimdi söylentilere başlayalım. GTA 6'da kadın bir baş karakter olacak. Rockstar'ın kurucu ortağı Dan House 2013 yılında The Guardian ile yaptığı bir röportajda ona gelen bir soruda oyunlarınızda kadın bir baş karakterde görecek miyiz sorusuna bunu düşündüklerini belirtmişti. Ayrıca Call of Duty sızıntılarıyla nam salmış olan Tom Henderson abimiz de GTA 6'da bir kadın karakter görebiliriz dedi. Şimdi GTA serisi hep tek bir ana karakter üzerinden ilerledi. Ta ki GTA 5 ile radikal bir karar alıp oyuna 3 ana karakter ekleyene kadar. Bu yaptıkları karar ile karşımıza 3 farklı karakterle çıkan oyun oyunculardan böyle eksi bir dönüş almadı. Kendi fikrimi de ortaya katarsam olay örgüsünün sağlam ve iyi olması bu 3 karakteri kötü göstermedi. Ve formülü iyi yaparlarsa birden fazla ana karakterin aslında oyuna iyi yansıtılacağını bizlere gösterdi. Kısacası Rockstar GTA 6'da aynı kararları uygulayıp karşımıza yine 3 veya 4 ya da 2 karakter çıkarabilir. Ve bu karakterlerden biri de kadın olabilir. Ve ben de kadın bir karakter bekliyorum aslında. Bir GTA oyununun olay örgüsünün iyi yazılmış bir kadın karakterinin oyunun ağırlığını değiştirip biz oyunculara da farklılık katacağını düşünüyorum. Yeni bakış açıları iyidir hocam. Peki GTA 6 nerede geçecek? Şimdi milletin kafasındaki asıl sorulardan biri de bu. GTA 6 nerede geçecek? Bu oyun nereye konu alacak?
Bu konuyla alakalı çok fazla söylenti var. Liberty City, Amerika, Güney Amerika veya Vice City'de geçeceğine dair birçok tartışma konusu var. Fakat tartışmayı kazanan şu anlık Vice City gibi duruyor. Oyun büyük ihtimalle Vice City'de geçmesi planlanıyor. Rockstar North'un eski başkanı Leslie Benson'ın katıldığı röportajda GTA'nın Vice City'ye geri dönüp dönmeyeceği sorusuna bu bir olasılık olarak cevap verdi. Peki GTA 6 hangi zaman diliminde geçecek? Şimdi bu konu gerçekten çalkantılı çünkü modern zamanda geçecek diyenler de var, 70'lerde veya 80'lerde geçecek diyenler de var. Call of Duty ve Battlefield sızıntılarıyla ünlü olan ve daha demin bahsettiğimiz abimiz Tom Henderson oyunun modern bir zamanda geçeceğini söylüyor. Şöyle bir uzaktan mantık çerçevesinde baktığımızda yani oyunun 70'lerde ve 80'lerde geçmesi pek mantıklı gelmiyor, özellikle online tarafı için. Ama belli ki bir sızıntı var ve bu konuyu ben biraz ciddiye aldım. Belki DLC'ler ile oyunu 70'lerde veya 80'lerde farklı bir hikayede oynayabiliriz. Ve fena da olmaz açıkçası. GTA 6 PC'ye gelecek mi? Evet gelecek ama önce konsollara çıkacak. Şimdi bizim ülkede konsolların ağırlığını insanların tam olarak kavradığını sanmıyorum. Globale baktığında oyun oynayan insanların neredeyse %80'i konsollardan oyun oynuyor. Çünkü konsollar ucuz ve basit aletler. Oyun satışlarındaki karın da çok büyük yüzdesi tahmin ettiğiniz gibi konsollardan geliyor. Yani GTA 6'yı bir anda hem PC'ye hem konsola çıkartmaları çok düşük bir ihtimal. Önce konsollara çıkacak, akabinde belirli bir süre sonra PC'ye de gelecektir. PC'ye asla gelmeyecek gibi bir durum söz konusu bile olmayacağını düşünmüyorum ama ne olacağı belli olmaz. GTA Online GTA 6 için bir teaser içeriyor. Başta da dediğim gibi Rockstar GTA 6 için resmi bir onay vermedi, oyunu doğrulamadı. Yani kısacası puşluk yapıyorlar işte. Yani kara kutu gibi herifler. İnsanlar daha fazla merakla kalsın diye ne bir onay var ne bir şey var ama birazdan bahsedeceğim durum işleri biraz değiştiriyor. Easter egg'çileri bilirsiniz abi. Sizin çevrenizde var mı bilmiyorum ama benim çevremde yok. Bu arkadaşlar oyunların, filmlerin, dizilerin en küçük, en minik detaylarını yakalayıp yakaladığı bulgu içerisinde bir sürü yeni söylenti ve yeni teoriler ortaya atabiliyorlar. Bu arada o arkadaşlara da saygım sonsuz. Selam olsun. Şimdi bu bahsettiğim easter egg'ciler GTA Online'ın yeni güncellemesinin teaser fragmanında bir şeyler yakalıyorlar. Bir GPS koordinatları. Bu koordinatları Google'a yazınca karşımıza bir yol çıkıyor ve bu yola dikkatli bakınca aslında Roman rakamıyla 6 yazısı karşımıza çıkıyor. Yani bunca zaman GTA 6 ile alakalı herhangi bir resmi açıklama yapmayan Rockstar gayri resmi bir açıklama yapıyor gibi gözüküyor veya sadece bir şans. Ya biliyorsunuz oyuncular bu tarz gizemleri ve easter egg'lere inanmak istiyor. Oltanın ucunda bir havuç gibi dursa da bana pek aslında tesadüf gibi gelmedi. GTA 6'yı heyecanla bekleyen kitlenin içini kıpır kıpır eden bir durum bu. Bizleri bir dedirttirdi aslında. Yani ufak bir tebessüm oluşturdu yani. GTA 6 ne zaman çıkacak? Vallahi bu Tom Henderson abimiz 2025'e kadar çıkmayacak demiş. Dediğim gibi bu adamın sözleri güvenilir kaynak olarak görülüyor. Çünkü Call of Duty ve Battlefield 2042 için güvenilir bilgiler ortaya sızdırdı. Ayrıca Tom Henderson'ın sözünü destekleyen bir açıklamada Bloomberg muhabiri Jason Schreier'dan geldi ve Jason da 2025'te oyunu görebileceğimizi söyledi. Ben PlayStation 5 lansmanında göreceğimizi düşünüyordum oyunu ama hala resmi bir onay bile vermediklerini düşünürsek 2025 yılında oyunun çıkma ihtimali de yüksek duruyor. Zaten acele etmelerine fazla gerek yok çünkü GTA Online kısmı ile firmaya hala iyi para kazandırıyor.
Şöyle ki bahsetmiş olduğum bilgiler çoğu kişi tarafından güvenilir ve gerçekleşme ihtimali yüksek olarak görülen bilgiler. Ayrıyeten güvenilir olarak görülmeyenler de var.
Kesinlikle ve aslında bu güvenilir olmayan söylentiler arasında bir şeyler çıkacağına ben inanıyorum.
İstersen bir de liste halinde madde madde diğer söylentilere de bir göz atalım.
Başlayalım o zaman.
Oyunun kodu da Project America olarak geçiyor. Sebebi ise oyunun Amerika'da geçeceğini düşünmeleri. Baş kahramanımızın sözde sızıntılara rağmen kadın değil erkek olacağı söyleniyor. Oyunda yer alacak dev bir hapishane olacak. Hava şartları ağır bir odak noktası olacak. Yani oyunda deprem, sel, hortum, fırtına gibi birçok doğal afet göreceğiz. Oyunun hikayesinde Netflix'in yapımcılığını yaptığı Narcos dizisinden büyük ölçüde ilham alınacağı söyleniyor. Oyunun başlangıcı The Wire dizisini andıracak. GTA 5'e göre iki kat daha fazla diyaloğa ve daha büyük bir haritaya sahip olacak. Oyun gerçekçiliği ve arcade'i dengeleyecek. Yani Red Dead Redemption 2 kadar gerçekçi bir oyun sunulmayacak. Hem Vice City'ye hem de Rio de Janeiro'ya dayanan yeni bir kurgusal hikaye olacak. Oyunda 4 ana karakter ve kilit rol olarak 2 polis ve 2 çete üyesi olacak. GTA 5'ten tanıdığımız Martin Madrazo, GTA 6'da daha genç haliyle karşımıza çıkacak ve onun için görevler yapacağız. Ricardo adlı bir uyuşturucu baronu olarak oynayacağız. Casey adlı bir diğer karakter de anlatının bir parçası olacak ve Vice City'den Güney Amerika bölgesine doğru yavaş yavaş büyüyen bir kokain kaçakçısı olacağız. Vice City'de geçen bir hikaye olması durumunda kötü karakterimizin Tommy Vercetti olması gayet olası. GTA 6'da Carcer City'yi görebiliriz. Rockstar'ın psikolojik ve korku türü içeren oyunu Manhunt'ın bulunduğu şehre gidebilir. Hatta James Earl Cash'i bile oyunda görebiliriz. En saçma ve en ilginç söylenti GTA 6 Bully 2 olabilir. Gerçekten çok uzak bir ihtimal. Yani buna inanan Hulk'a da inanır diyebiliriz.
Nasıl yani? Hulk gerçek değil mi?
GTA 6 serisindeki tüm ana karakterleri bir noktada beraber görebilir. Hatta onlarla görevler bile yapabiliriz. Aslında bu bir hayran teorisi ve düşüncesi bile çok güzel. Yani Rockstar bizler için böyle güzel bir şey yapabilir belki. Kim bilir. Oyunun Amerika'da geçmesi büyük bir harita anlamına geliyor ve büyük haritada hızlı seyahat noktaları da görebiliriz. Kulağa çok ütopik gelen bilgiler fakat bir acaba da dedirtmiyor değil yani.
GTA serisindeki tüm karakterleri böyle bir bölümde görmek aslında hiç fena olmaz.
Bence böyle çok nostaljik ve aşırı duygulanacağımız bir ortam olur yani. Hatta Cyberpunk tanıtımında Keanu Reeves'i gören seyirciler <laughs> kadar şaşırır ve hype'lanırım gerçekten.
Ya evet aynen, ben de öyle olurum aslında. Şimdi gelelim bizim kendi yorumlarımıza. Biz GTA 6'dan ne bekliyoruz?
Evet, öncelikle Bahadır'ın da onaylayacağı gibi oyun azmimin aşırı geniş olduğunu söylesem yalan olur. Çok çeşitli oyunlar oynamış, bitirmiş biri değilim. Fakat tabii ki de çoğu insanın olduğu gibi GTA serisiyle tanışıklığım çocukluğumdan başlıyor ve bu adamlar gerçekten açık dünyanın kralı. Serinin oyunları diğer oyunlarda arayıp bulamadığımız özgürlüğün bir oyunda toplanmış hali. O yüzden bu seriye olan saygım ve sevgim sonsuz. Öncelikle belirtmek istediğim ilk şey GTA 6 hakkında.
Hayatımızın her alanında artan kadın erkek eşitliğiyle beraber artık Minecraft'ta küplerden yapılmış Minecraft'ta bile bir kadın karakter bulunuyor. Ben son çıkacak GTA oyunumuzda da bir kadın veya farklı cinsel yönelimleri olan bir ana karakter bekliyorum. Biliyorsun her ne kadar ülkemizde yaygın olmasa da yurt dışında Pride Day gibi etkinlikler de çoğu yerde kendini gösteriyor. Burada da gösterecek gibi bence. Başka buna ek olarak bütün GTA oyunlarında da olduğu gibi oyunun Amerika'da geçmesi muhtemel. Map olarak şu ana kadar GTA oyunları genel olarak tek şehir tabanlı. Yani ne bileyim aslında GTA 3'teki Liberty City gerçekte New York, Vice'da aslında Miami, Los Santos gerçekte Los Angeles falan. Bu sefer daha önce işlenmemiş bir şehir veya bu şehirlerin dahil olduğu karma bir map görebiliriz. Fakat ben özellikle çok daha imbik imbik işlenmiş ayrıntılara sahip bir map bekliyorum. Çünkü seviyorum GTA maplerinde dolaşıp bir şeyler keşfetmeyi. Hatta oyun oynarkenki en büyük hobilerimden biri de aa bu eve giriliyor mu diye evlerin kapılarını falan yoklamaktı. Yani böyle de bir huyum var. Bundan başka daha gelişmiş, daha gerçeğe yakın, daha interaktif ve çeşitli karakterlere sahip NPC'ler bekliyorum. Eski GTA oyunları üzgünüm ki bu özelliğe pek sahip değil ve bu alana çok daha yüklenmeleri gerektiğini söylemesem olmaz. Fakat bu sorun oyunların biraz eski olmasından kaynaklandığından pek üzerine gitmiyorum açıkçası. Evet, henüz herhangi bir özelliği sızdırılmamış bir oyun üzerine yorum yapmak gerçekten zor. Fakat son olarak kendi teorilerimden birini eklemek istiyorum. Her ne kadar ütopik gözükse de oyunun online'ında gerçek hayat ile entegre olarak bir ödül sisteminin gelişmesini bekliyorum ben. Yani ne bileyim mobil tabanlı Pokemon Go gibi bir şey olabilir. Belirli mekanlardan alınabilen bir şey olabilir. Bir obje, herhangi bir şey. Düşününce pek de ütopik gelmedi açıkçası. Benim GTA 6 hakkındaki düşüncelerim ve beklentilerim bu yönde. Şimdi Bahadır'ın da bu konu hakkındaki <laughs> değerli görüşlerini bir de kendisinden dinleyelim isterseniz.
<laughs> Ya benim GTA 6 ile beklentilerim ise, şimdi Berke ile aynı şeyleri söylemeden anlatayım.
Bahadır, top sende.
Şunu hepimiz biliyoruz ki GTA 6 online odaklı bir oyun olacak. Sebebi zaten malum belli yani, herkes görüyor. Ama ben hikaye tarafında bize kötü bir oyun sunacaklarını zannetmiyorum. Yani mükemmel de bir hikaye olmayacak ama yine böyle aksiyonu güzel, olay örgüsü tutarlı ve ilginç bölümleri olan, birazcık da mizahı olan bir oyun göreceğimizden eminim. Onun dışında açık dünyada da daha fazla etkinlik olacağını düşünüyorum. Yani GTA 6 bir hayat simülasyonu oyunu olacak gibi duruyor. Hikaye açısından bence yine birden fazla karakterle oynayacağımızı düşünüyorum. Çoklu karakter mevzusu iyi işlenirse ortaya keyifli bir tablo çıkıyor. Bunu GTA 5'te gördük zaten. Ve aynı formülüyle devam edecekler gibi duruyor. Belki daha iyi bir şekilde bile karşımıza çıkabilirler. Animasyon olarak oyunun çok gelişmiş olacağını ve oyun dünyasında bir kırılmaya yol açacağını düşünüyorum. Hani RDR2 ile zaten animasyon anlamında bizlere göz kırptılar. O yüzden bu NPC animasyonları olsun, karakter animasyonları olsun gerçeğe oldukça yakın olacak. Umarım da olur. Yani nefesleri tuttuk böyle Fena bir oyun bekliyoruz demiyorum ama GTA 6 herkesi memnun edecek bir şekilde çıkış yapacaktır diyorum ve yavaştan kapanışa doğru geçiyoruz. Eğer ki sizin de farklı teorileriniz veya düşünceleriniz varsa yorum atabilir veya Discord sunucumuza gelip GTA 6 ile alakalı konuları tartışabiliriz. Bu video ile bizi ilk defa izleyen kişilere belirtelim. Arkadaşlar biz normalde yani bu tarz içerikler yapmıyoruz ama hani sizlerin taleplerine göre yine bu tarz içerikler yapmaya devam ederiz. Biz genelde oyun inceleme veya oyun listeleri tarzı içerikler çıkartıyoruz. Siz de oyun inceleme videolarını seviyorsanız kanalımıza da bir göz atmayı unutmayın diyoruz ve sizlerden müsaade istiyoruz. Berke, video boyu bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başka bir videoda tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. O zamana kadar GTA 6'nın resmi olarak duyurulmasını ve sizlere keyifli oyunlar diliyorum.